Eylül. Nikah. Allah kahretsin. Nikah kaçırdım. Telefonum. Telefonum nerede? Bekle sevgilim. Bekle geleceğim. Ya nerede bu telefon? Telefonum ver.
Veremem oğlum. Bana ister kız ister bağır ama buradan çıkmana izin veremem.
Baba. Ne adamların, ne sen. Hiçbiriniz bana engel olamazsınız. Şimdi beni zor kullanmaya mecbur etme. Çekil önümden.
Aklını başına topla Yağız. Babanın sözünü dinleyeceksin.
Eylül'le görüşmeme hiçbir kuvvet engel olamaz. Ne yapacaksın? Beni sonsuza kadar burada mı tutacaksın? Öz oğlunu mu zincirleyeceksin Adnan Bey? Sen benim tanıdığım, saygı duyduğum adam değilsin artık. Yeter. Yeter baba. Yaşar amcaya yaptıklarından sonra gözümdeki insanlığın iki paralık oldu. Kendini daha fazla düşürme.
Sen eskiden böyle değildin. O aşığım dediğin kız seni bu hale getirdi. Eylül benim düşmanımın kızı. Beni hapislerde çürütmek isteyen Yaşar'ın kızı, anladın mı? Kalbinden söküp atacaksın. O zamana kadar da bu odada kapalı kalacaksın.
Yanlışım var baba. Ben burada kalmayacağım.
Yeter Yağız. Dışarıda 10 tane adamım var. Onları da mı alt edeceksin? Boşuna uğraşma. Sen kimin oğlu olduğunu unutmuşsun. Benim, koskoca Adana'nın Adnan Ağa'nın oğlusun. Bunu tekrar hatırlayana kadar hiçbir yere gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. O kadar.
Hayır bırak! Bırak beni, bırak! Bırak beni! Beni burada tutamayacaksın! Aç kapıyı baba! Eylül'le birlikteliğimize engel olamazsın baba! Senin buna gücün yetmez!
Benim her şeye gücüm yeter.
Eylül.